Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size kartlarımı göstereceğim. Böyle kartlarım var. Bir sürü güzel kartlarım var benim. Böyle bir tane Kurt Adam Leon var. Hepsi var. Böyle yeni aldığım bugün şunlar var. Buradakiler var. Bunları ben bugün aldım. Mega seri. Bu
Bunları anlatır mısın Ahmet Mert bize? Nasıl, ne işe yarıyor bu mega seri?
tamam. Şey
İçlerinde neler var? Fotoğraflarını bir görebilir miyiz burada?
içinde
Üzerlerinde ne var?
bunlar var. 8 bit var. Sonra bu var. Nita var. Böyle kostümleri var. Bunlar var. Sonra yerdekilerden de daha bir sürü var. Şurada da var. Orada. O taraf. Bu tarafta da var. Sonra daha orada da var. Her yerde var. Bir sürü kartlarım var. Ve ben bunları satıyorum. Almak isterseniz alabilirsiniz. Satılık bunlar.
Nereden seninle irtibata geçebilirler Ahmet Mert?
YouTube kanalımın yorumlarında.
Peki. Kartların taliplisi varsa arkadaşlar bekliyoruz. Kanalının yorumlarından Ahmet'in.
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Bay bay.